Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. altı numara tığ kullanacağım. bir nokta dört milim. İp olarak da nako pırlanta kullanacağım. Sihirli halka yaparak başlayacağız. Şimdi buradaki kısa yere böyle geçiriyor, bu tarafa geçiriyorum. Kısa yer bu tarafta olacak. Şimdi uzun yere böyle parmağımızın, iki parmağımızın etrafında iki sefer böyle bir sefer çevirdik. Şimdi buradan böyle bunu çıkarıyorum. Tekrar çıkardığım yerden tekrar böyle bir kere daha çıkarıyorum. Uzun tarafı örmeyi alıyorum. Bu şekilde. Böyle çok güzel oluyor. Gerçekten ben birçok sihirli halka yapmayı denedim. Bu daha çok hoşuma gitti. Şimdi buradan iki üç zincir yapıyorum. İlmek aldım. Halkamın boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. Şimdi zincirimle birlikte iki tane oldu. Bir zincir yapıyorum. Arada bir zincir olacak. Üçüncüyü yaptım. Toplamda on iki tane olacak. Bir zincir. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yaptım. Bir zincir. Altıncıyı yaptım. Yedinciyi yaptım. Sekizi yaptım. Dokuzuncuyu, onuncuyu, on birinciyi yaptım. Şöyle bir zincir yapıyorum. On ikinciyi de yaptım. Şimdi bir zincir yapalım. Evet, bir zincir yaptık. Toplamda on iki tane olacak. Zincirde sayıyorum böyle. Zincirde sayarak buraya bir, iki, üç, dört diye on iki tane olacak. Bir zincir yapıyorum. Buraya ilmek kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Evet, on iki tane olması gerekiyor.